Sweet dreams are made of this.
Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyisiniz de umarım. Yepyeni bir ticaret videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Fazla ticaretle ilgilenemiyorum. Bu yeni senenin çarıyla biraz uğraştım. Onu ayarladım, hazırladım vesaire. Happy Hour bekliyorum. Sadece şu an altyapımız hazır. Happy Hour bekliyorum. Bir de bu arada biraz yayınlara sardım. Yayınlarda full böyle sandık açıyoruz. Binlerce sandık açıyoruz. Hani öyle 50-100 tane de değil. Biraz onlara sardık. Yakında yeni serimize başlayacağız ama videolar tahminen artık yani bilmiyorum Happy Hour ne zaman gelecek onu da bilmiyorum. Ama Happy Hour geldikten sonra işte hemen çekmeye başlayacağım. Ya bu ayın sonunda bence ilk video gelir diye düşünüyorum. Ama geldikten sonra haliyle Pariah serisi biraz seyredecek. Çünkü o pazarla uğraşacağım. Ama tabii ki yine Pariah Guardian'da durduğu sürece itemlerinize en güzel şekilde teklif vermeye devam edeceğim. Arkadaşlar bir de yorumlarda çok bahsediyorsunuz. Discord'um var mı diye. Açıklama kısmında Discord adresim yazıyor zaten. YouTube kanalının kapak fotoğrafında da kişisel Discord'umun adresi yazıyor. Oradan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ben şimdi sizi videoyla baş başa bırakayım. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ilk itemimi buldum. Şurada bir gümüş kolye var. 1500 EP 10 delici 5 won'a. Biz bunu daha önce iki defa 6.5'a 7 won'dan satmıştık. Yine o fiyata atarız pazara. Arkadaşın pazarında başka bir şey yok gibi. Tamam, ben biraz daha bakayım. Bir şey alıp sattıkça açarım yine kaydı. Arkadaşlar şurada çift bağışıklılık bir tane SYK gördüm 5.22. Bunu alacağım. Elimdeki SYK'da hala duruyor. 5 won'a aldım ama olsun. Alacağım, çift bağışıklığı var. Bunu her halükarda 1 won, 1.5 won üstüne satarız. Bir de ben bunu demin yanlışlıkla çektim. 1 won'a boş boşuna yanlışlıkla çektim. Neyse zarar şey yok da yanlışlıkla çektik ya. Burada bir tane daha çift bağışıklık Şahin gördüm. 2.25'e. Bunu da alacağım. Bunu da 3 won'a her halükarda satarız. Daha önce de sattık. Şimdi ben biraz daha kalkanlara bakayım ama oyun bakımından yeni çıktığı için item yok. İnsanlar daha pazarlarını kurmadı. Hani fazla item yok gerçekten. Kolye, ayakkabı, yüzük, küpe, bütün kategorilere baktım. Yani yarım saat, bir saatten fazla oldu. Ama gerçekten item yok şu an, şu anlık. Arkadaşlar selamlar. Bir tane büyük şeytan yay alıyorum 6 won'a. De parayı koyamıyorum. Bir dur, hemen kabule bastı daha ben parayı koymadım. 6 won'a alıyorum arkadaşlar. Artı 9. Şöyle alayım. Hayırlı olsun. Bunu kaça koyarız bilmiyorum. Piyasada pek yok. Hani 9'a falan gider diye düşünüyorum. Yok. Gerek yok. Teşekkür ederim. Şimdi bunu da pazara atacağız. Biraz kalkan falan çektim kendime. Şunları da yan çardan pazara atacağım. Bir tane gümüş okey verdi. İlla 5.90 olsun dedi. Teşekkür ettim kendisine. Sağ olasın.
Arkadaşlar selamlar. İki parça item alıyorum şöyle. 1500 IP 10 kritik gümüş kolye, 1500 IP 10 kritik bambu derisi ayakkabı. Pardon, altın bezeli ayakkabı. 24 won'a anlaştık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Biz kendi elimizdekileri satmıştık. Bu akşam satılmış. Bunu tekrardan 17 won'a atacağız. Bunu da 15 won'a atacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hani satılmazsa bir tık düşürebiliriz. Hani 5 won kalsa bile bize kafidir. Hayırlı olsun. Arkadaşlar Yakup'tan iki tane yay alıyorum. 25 won'a. Şimdi aldığım yayları göstereyim. Kayda geç girdim. Şuraya koyalım yayları. Arkadaşlar bir tanesi böyle 10 yaralı toprak şeyli zodyak yay. Bir tane de böyle yine 10 yaralı Anka 7 yansıtmalı bir tane yayımız var. İkisini aldık. Bizim yayımız da bu. 25 aldık. Bunları 30-35'e satacağız. Pazarımızda çeşitlilik olsun. Bu arada şey açtım. Bekçi açtım. Runic basmak için. 15 onluk açtım. 12 won çıktı. Bir de 3 tane alev çıktı. Yani parasını fazla fazla çıkardı. Şimdi bunları biriktireceğim. Bir tur daha açacağım. Ondan sonra basacağım bunları. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi dün çarlarımızda pazarları kurduk. Daha doğrusu son aldığım itemlardan hiçbirini pazara atmamıştım. Şimdi bir pazar kontrolü yapacağız. Bakalım ne var ne yok. Dün akşam çıkmadan önce biraz meleği açtım. Bayağı güzel karlıydı. Bu çarımızda dünden beri sadece 13 wonluk satışımız olmuş. Şurada da biraz taşımız falan kalmış. Önemsiz, önemli değil. Bu arada bilgisayar hafiften kasabilir, ekran kartı sürücüsünü güncelliyor. Şimdi ben ikinci çarımı oyuna sokayım. Şu yangı won'a çevireyim, hemen geliyorum. Şimdi çarımı da oyuna soktum. Şu 13 won'u aktarayım. Dün aldığım itemlerin hepsini pazara bir atayım. Ondan sonra pazara hemen başlamayacağım. Bir giriş kaydı alıp şey yapacağım. Size video çıkarmam gerekiyor. Dün aldığım yayları vesaire ıvır zıvırları ben bir pazara atayım. Pariah'a girdiğim zaman tekrardan kayda gireceğim ben. Şimdi Pariah'a da girdik. Pazarımı açtım bu arada. Bakayım Pariah'ta ne kadar satışımız olmuş. Pariah'ta tam 87 wonluk satış yapmışız. Çok güzel. Pazar bayağı bir erimiş. Şimdi pazara gideyim. Dün ben meleği açarken, pardon bekçi sandığı açarken üstümdeki won'u hep şeye vermiştim. Çara vermiştim. Çarda da biraz won'umuz var. Şöyle hemen direkt çarşıya bir uçalım. Ben üstümde ışınlanma yüzü yok diye hatırlıyordum. Şu won'u da üstümüze alalım. Ondan sonra yeni video için bir giriş kaydı almam gerekiyor. Giriş kaydı alayım. Hemen o videoyu editleyeyim. Hemen bugün size izletmeye çalışayım. Çok güzel. 173, 77. 177 won var. Pazarlarda dolu. Şimdi ben bir giriş kaydı alayım. Geliyorum. Arkadaşlar bir tane artı 7 şeytan boynuzu zırh buldum. Değişmedik gibi bir şey. Sadece 15 rüzgarı var. 5.75. Biz bunu 7'ye her halükarda satarız. Arkadaşım pazarına geldim dedim. Belki başka şeyler de vardır ama hiçbir şey çıkmadı. Şimdi ben biraz daha bir bakınayım.
Arkadaşlar bir tane hakim kuşağı alıyorum 5 won'a. Satışımız 5.75 olacak. Demin eşim Netflix izliyor diye konuşma yapamadım. Kasa çağdan artık biraz para alma gereği duydum. Ticaret çevirmem lazım. Biraz elite girmem lazım. Yoksa <laughs> satışlar biraz sakin gidiyor. Şimdi ben ticarete bir devam edeyim. Arkadaşlar günlerdir peşinde olduğum bir zırh vardı. Kent 9 yansıtmalı zırh 75 won. Ben bunu alacağım kendime. Yani bayağıdır ya arıyorduk. Arıyorduk gerçekten. Birkaç defa denk getirdim de yakalayamadım. Yani bekledim açıkçası. Şimdi bu arkadaşın pazarını biraz daha karıştırayım. Bir iki item daha varsa alayım ben bu arkadaştan. Ama bunu aldığımız iyi oldu. Bir saniye telefon titriyor. Tamam arkadaşlar çektik. Şu zarı da artık üstümüze giyelim. Bakayım. Yani bizim bir çuğ bandımız ve şeyimiz eksik burada. Çuğ bandı ve auramız eksik. Auramız zaten gelecek yakında. Çuğ bandını da zamanla yaparız. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle bir arkadaşımız kendi sunucusuna geçiyormuş. Şöyle 16.1 won'a orta şeker itemler alıyorum. Şöyle 37 ortalama bir zehir. Bu önemsiz. Bunu saymıyorum bile. Düz yakut küpe. Bir tane 10 yarılı kalkan. 20 XP'li kalkan. 20 ölümsüzlü 3 efsun bir tane küpe. 14 tane okey. Büyülü keskinlik BK. Nemere yumurtası. Buraya 16.1 verdik. Satışımız 20 olacak. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi yayındayım da bekçi açıyordum. 110 won'a şöyle bir tane okyanus alıyorum. Artı 9, 15 pençe, 15 yelpaze, 15 çiftel, 10 kılıç, 50 STR, artı 9, 110 won. Yani güzel, hayırlı olsun. Bunu bir 150'den satmaya çalışacağız. Burada köşede bir yerde dursun. Hayrını görün. Teşekkür ederim. Yok güzel ayakkabı ya, tam böyle karambollük. Çünkü şamanla zaten yelpaze kullanıyor. Pençe desem var. Çiftel desem var. Bak.
Bakayım abi.
Bak.
110 mu?
Ha, 110 arkadaşlar. Şöyle iki parça da item alıyorum. 20 şeytan, 15 ok, abanoz küpe, 19 demiş 7 ortalamada bir tane kuşak alıyoruz 8 won'a. Yani ben oyuna ara vermeden önce bu şeytan küpeyi 5 won'dan satmıştım. Hatta 6 won'a yakın bir şeye satmıştım. Küsuratı vardı. Bakalım. Satarız inşallah. Bu da zaten fix ya. 4 won. Hayırlı olsun. Burayı da 130'a alalım ya. Doğru değil mi? 50 STR. 50 STR aynen. Arkadaşlar 130 won da şuraya alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını gör. Arkadaşlar 130 won da şuraya aldık. Vallahi güzel itemler aldık bence.
10 yıllı düşük rütbeli bir tane zincir kapşon. Ben bu küpeyi 75 ona satmıştım bu arada. <laughs> Oyuna ara vermeden önce. Bu benim küpemdi. Kurt'un küpesiydi bu. 50 STR 10 yıllı. Bunu satarız yine güzel fiyata. 50 STR 40 savunma 1500 IP'li güzel bir ayakkabı bu da. Tatlı bir ayakkabı. 1000 IP 10 kritik 8 metinli yine tatlı bir cennet kolyemiz var. Bunu da satarız. Bir de şöyle bir tane bu kanlı hançer neymiş? 45 levellik hançermiş. Bunları aldık bakalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. 130 onu aldık. Benim burayı satma niyetim yani ben burayı bir 160'a satmayı düşünüyorum ya. 160 hatta 170'e satmayı düşünüyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar selamlar. Şimdi bir tane item alıyorum. 1500 EP 10 kritik artı 8 ateş ayakkabısı 30 won. Hayırlı olsun. Satışımız 34 olacak. Bunu da pazarda müsaitlik olduğu zaman atarız köşeye bir yere. 1500 EP 10 kritik. Aynı daha önce de sattım 34'e. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir tane ölüm gecesi 8 buldum. Değişmelik gibi bir şey. 25 10. Bunu da alalım. Bunu da 33 10 atarız pazara. Artı 8 ölüm gecesi. Hayırlı olsun. Becerili zırh. Arkadaşlar selamlar. Şöyle bir tane artı 8 buz tılsımı alıyorum. 25 buz, 35 STR 90 won. Hayırlı olsun. 105'e satmaya çalışacağız. Güle güle harcasın arkadaşımız da. Arkadaşlar bir tane de ruh kemeri alıyorum. 26 won arkadaş PM attı. Şöyle artı 9 full taşlı. Dursun kenarda. Şimdilik atmayacağım pazara. Bunun sebebi de şu an bakayım burada mıydı? Şöyle göstereyim. Şu an fiyattan düşmüş olması. Yani 28'e 29'a falan koymuşlar. Ama ben 30'dan atacağım. Çünkü full taş. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar selamlar. Bir tane beyaz altın bilezik alıyorum. 50 STR. Şöyle 36 won dedik. 35 dedim, yok dedi. Şimdi arkadaşlar 50 STR değişmelik ya. Yani değişmelik. Şimşeği var, ateşi var, ıvır zıvırı var. Yani değişmelik. Biz bunu 50 won'dan çok rahat satarız. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar selamlar. Pazarda geziyordum. Şöyle bir tane balina buldum. Artı 7. 1500 IP 15 ateş. 3'te HP absorbesi var. 6 efsun. 14'e aldık. Satışımız 15.5 olacak. Bu arkadaş da başka item var mı diye bir kontrol edeceğim. Hemen geliyor. Arkadaşlar İsmail'e 50 won borç veriyorum. Güvence olarak bana 24 M şu bandı veriyor. Birkaç gün içinde verecek 50 won'u geri. Geldiği zaman kuşağını geri veririz. Arkadaşlar şimdi bu çarımdan biraz para almam lazım. Şöyle çok güzel. Birkaç saatte 38 wonluk satış yapmış. Çok çok güzel. Şunu ben won'a çevireyim diyeceğim ama bir tık lag var sanki oyunda ya da bende var. Ben şunu won'a çevireyim, kasa açarak derim. Biraz şöyle bir toplu bir şekilde kızıl alev taşı denemek istiyorum. Birazdan kayda gireceğim hemen.
Arkadaşlar şöyle 4 tane metal, 2 tane kuşak, 12 tane kötü Nessi ve parıltılı beyaz inci alıyorum. Nessi nerede? Burada. Tamam, 30 won'u aldım. Zaten şurası 20 won arkadaşlar. Şöyle. Şöyle 20 won. Şöyle 26,5. 26,5. Şöyle 40, 26,5, 27, 40, 31. 31, şurası da 33. Hani 3 won bir karımız olacak. En azından hızlı giden parçalar. Paramız da bitti. Kasadan birazdan takı yapacağım. Ben şimdi yan çar için biraz enerji parçası falan toplayacağım. Kızıl alev taşı deneyeceğim. Geliyorum hemen. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz bir tane 9 won'a 40 ortalama dolunay almıştım. 10 won'a veriyorum. 1 won karımız oldu buradan. Şimdi şu metalleri satayım. Ondan sonra enerji parçası toplamaya başlayacağım hemen. Arkadaşlar 7 won'a da şuraya aldım. 15 ateş 1000 EP bir tane zırh. Şöyle 10 ateşli bir tane gümüş bilezik. Değişmelik bir tane titan 5 efsun. 10 ateşli 9 demir kask. Yani değişmelik gibi bir şey. Değişmelik diyelim hatta bir tane şahin kalkan. Böyle değişik bir tane. Ya bu nereden gelmiş bilmiyorum. Dolunay bir tane düz 9 abanos küpe. 7 won'u aldık. Satışımız 10 olacak. Hayırlı olsun. Günaydın. Şimdi çarımıza girdik. Dün pazarlarımızı çıtandan da olsa doldurduk. Çıktık. Bu çarımızda 42 won diyelim. Aynen 42 won diyelim. 42 wonluk satış olmuş. Yan çara bir bakalım. Bakalım o ne kadar satış yapmış. Abi Happy Hour gelmedi ya. Yani gelmesi lazımdı hafta sonu ama gelmedi. Bakalım ne zaman gelecek yeni seriye başlayabilmek için. Bunda da 21, 24 won, 25 won da diyebiliriz. 25 wonluk bir satış olmuş. Bunu da üstümüze alalım. Şu parayı bir won yapayım. Yan çara aktarayım. Geliyorum birazdan. Arkadaşlar nasılsınız? Ben yaklaşık 1 saatten fazladır. Hani 1 saat kesin de 1 saatten fazladır. Bekçi açıyorum. Şu an an itibariyle 11 won karım var. 14 tane alevim oldu üstünde. Hani sıkılmayın diye sürekli kayda girmek istemedim. Sağ olsun şu arkadaşım malı çok bereketli geldi. Sürekli alıp alıp geliyordum buraya. Çıkanları da böyle enerji parçasına çeviriyordum. Yan çara da aktardım bu arada. Yani bugün bol bol sandık açtım. Piyasaya bayağı bir won soktuk. Bir paket böyle 250 incimiz de oldu. Şimdi ben arkadaştan son turu alayım. En sonunda bu enerji parçalarını da tabii ki Kızıl Alev taşına deneyeceğiz. Yani an itibariyle 10 veya 12 olması gerekiyor. Tam saymadım. Birazdan belli olacak. Şimdi arkadaşlar son partiyi alayım. Onları da açayım. 14 alevim var. Gerçekten çok güzel, bereketli geçti. Ben birazdan Kızıl Alev taşına gittiğim zaman geleceğim hemen.
Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. Toplamda 33 deneme deneyeceğim. 33 kurşun. Bakalım 33'te kaç yapacağız? Dediğim gibi bunların hepsi bize sandıklardan çıktığı için ne gelirse bizim karımızdır. Şöyle bir hemen hızlıca deneyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, denedim. 33 turdan yani tam %10, yani 3 tane aldık. Bereket versin. Bu 60 hem de bizim karımıza yazabiliriz. Çok güzel kar ettik. Şimdi bunları paraya aktarayım. Bunların hepsini, her şeyi pazara atayım. Artık biraz pazara yöneleyim. Arkadaşlar 13 ona şöyle iki parça item alıyorum. Göstereyim size. Bir tane 47 ortalama, bir tane geyik boynuzu yay aldım. Şöyle yansıtması falan var. Elementli, delicili. Bir tane de şöyle zırh aldım. Bunu 15'ten satmaya çalışacağız. Bunu da bir buçuktan atarız ya. Bir buçuğa gider bu. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bu videoyu da bitirelim. Bundan sonra video bir tık ağır gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz yeni seriye başlayacağız. 25 ondan 1000 won yapma serisi olacak o. Yani o çarla biraz abanacağım. Yine bu çardan alım satımlarımı yapacağım ama dediğim gibi video bir tık seyrek gelecek. Hala Happy Hour bekliyorum arkadaşlar. Happy Hour geldiği gibi bir 10.000 hep yükleyeceğim. Full pazar işte ıvır zıvır bir şeyler alacağım çara. Happy Hour geldiği gibi başlayacağız. İnşallah onu da 100 gün içinde 1000 won'a ulaştıracağız. Şimdi ben bu videoyu bitireyim arkadaşlar. Editleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.